Bu dünyada altının ya da elmasın neden daha değerli olduğunu az çok tahmin edebiliyorsundur. Az çok bu genel kültüre sahipsindir. Çünkü bu madenler nadirler. Yani aslında altının ya da elmasın az olması bunları değerli kılıyor. Dışarıya çıktığın zaman baktığında bir arabanın kalitesini, fiyatını belirleyen şeylerden bir tanesi bunun nadir olması aynı zamanda. Bir şey kaliteli ise bundan çok da fazla bulunmuyor. Peki sen neden daha senden hoşlanmayan bir kıza, sana çok fazla değer vermeyen bir kıza gidip tüm değerini veriyorsun? Genelde kadınlar tarafından sevgili gözüyle bakılmayan, herhangi bir şekilde çekici bulunmayan erkeklerin yaptığı en büyük hata, en başta gereksiz fazla değer vermeleri. Karşındaki kız sana herhangi bir şekilde değer vermiyor. Karşındaki kız sana herhangi bir şekilde arkadaşın dışında bir şeyle bakmıyor. Ancak bu kız ne zaman arasa sen oradasın, ne zaman bir yere götürülmesi gerekse arabayla götürüyorsun, ne zaman bir soruyu sorsa cevaplıyorsun, ne zaman sana ihtiyacı olsa oradasın. Hatta bu kız gidip eski sevgilileri hakkında sana gelip yakınabiliyor. Bildiğin oturuyor ve diyor ki işte Ahmet beni sevmiyor, Ahmet şöyleydi, Ahmet böyleydi ve bunları gidip Faruk'a yani sana anlatıyor. Ancak bunda herhangi bir yanlış da görmüyor. Sen de orada oturuyorsun böyle o kızdan hoşlana hoşlana. İşte ah Ayşe, seni ne kadar çok sevdiğimi bilsen keşke diye diye oturuyorsun. Ancak Ayşe'nin umurunda bile değilsin. Çünkü senin Ayşe'nin gözünde herhangi bir değerin yok. Çünkü istediği zaman Ayşe sana ulaşabiliyor. Bak herkes ilgiyi sever. Ancak kadınlar biraz daha fazla sever. Ancak bu gidip de kadınlara tüm ilgini ver demek değil. Senin ilgin oksijen gibi havada böyle hemen sağda solda kapılabilecek bir şey olmamalı. İnsanların senin dikkatini çekebilmek, senin bir miktar zamanını kendilerine ayırabilmelerini sağlamaları için çaba sarf etmeleri gerek. Oturup da ya Furkan hadi gel bugün bir kahve içelim dendiği zaman tamam kardeşim herkese denmemeli. Bazı kişilere dersin, bazı kızlara dersin. Ancak seçici davranman gerek. Eğer bu karşındaki kız senin buluşmalarının bazılarını geri çeviriyorsa, senin mesajlarına geç cevap veriyorsa, senin gidip de ona yolladığın Reels'ları izliyorsa ya da görüldü atıyorsa ama hiçbir şey yazmıyorsa, sen onun sana attığı Reels'lara gidip bir şeyler diyorsan, hatta kız sana hiç Reels atmıyorsa, bu tek taraflı bir ilişki değil mi sence de? Sen yani bu durumda aslında kızın gözünde ezik birisi olmuyor musun? Ve burada herhangi bir şekilde kızı da suçlayamazsın. Bu tamamen senin suçun. Sen en başta kendi değerini aşağıya çektin. Hiçbir insanın gelip de seni tek taraflı bir ilişkide bulundurmasına izin vermemen gerekiyordu. Kendin bir değere sahipsin ve bunun farkında ol. Kız sana geç mi cevap veriyor? O zaman sen de geç cevap vereceksin ya da hiç yazmayacaksın. Eğer karşındaki kişi senin buluşma taleplerini reddediyor ve herhangi bir şekilde daha sonra buluşalım demiyor mu? O zaman sen de onun peşinde köpek olmayı bırakıp hadi artık bugün de buluşalım, yarın müsait misin, sonraki gün müsait misin demeyi bırakacaksın. Bu kızla buluşma. Dışarıda başka kız mı yok? Artık o sana bir adım attığı zaman ona karşı 3 adım atmayı bırakıyorsun. Çünkü sadece kadınlar için de değil, bir insanın gözünde değerli olmak istiyorsan o insana 35 adımla koşmazsın.
O sana kaç adım geliyorsa o adımla gidersin ki bak bizim değerlerimiz denk. Sen beni nasıl görüyorsan ben de seni öyle görüyorum. Sen benim gözümde beni gördüğünden daha değerli değilsin. Birbirimiz eşitiz. Hani bazen dışarıya sen beni çağırırsın, bazen ben seni çağırırım. Bazen hesabı ben öderim, bazen sen ödersin. Bazen arabayla ben seni alırım, bazen sen beni alırsın. Bazen ben senin derdini dinlerim ama bazen de sen benim derdimi dinlersin. İkinci madde, yeterince maskülen olmaman. Zamanında dindar bir arkadaşım vardı. Adı Ahmet olsun. Ahmet'le beraber bir gün otururken Ahmet'e şu soruyu sordum. Ahmet dedim, hani elin yüzün düzgün, gayet yakışıklı bir çocuksun. Fiziğin de yerinde ve bilgilisin. Hani gayet de iyisin aslında. Baktığın zaman bir sürü özelliğe sahipsin. Peki neden herhangi bir şekilde etrafındaki kızlar sana erkek gözüyle bakmıyorlar? Çünkü şunu düşün. Eğer etrafındaki kadınlar sana erkek olarak baksaydı muhtemelen sen onlar için kız arkadaşlarından farksız birisi olmazdın. Sen erkek olurdun. Dışarıdaki herhangi bir potansiyel eş adayı gibi. Ancak sen muhtemelen şu anda etrafındaki kız arkadaşlarına sadece bir insan gibi gözüküyorsun. Belki de hatta bir kadın gibi. Kadınlardan bir farkın yok. Ve Ahmet de dedi ki ulan harbiden niye ben diğer arkadaşlarım tarafından arzulanmıyorum? Sonuçta evet hani arkadaşlarım falan da herhangi bir şekilde şimdiye kadar bir kız arkadaşım benden hoşlanmadı. Niye? Çünkü Ahmet yeterince maskülen değildi. Yani bir ortama girdiği zaman kızlarla oturup dedikodu yapıyordu, çocuk çocuk taklitler yapıyordu, sesini inceleştiriyordu. Herhangi bir hedefi yoktu, bir planı yoktu. Etrafında maskülen erkekler bulunmuyordu. Ve günün sonunda da ister istemez Ahmet feminenleşmişti. Yani bildiğin kadınsılaşmıştı. Ahmet kadınsılaşınca ne oluyor peki? Etrafındaki kadınlar da kendi arkadaşları da onu artık bir kadın gibi görmeye başlıyor. Sonuçta evet senin dışın bir erkeğe benziyor olabilir, sakallı olabilirsin, kel olabilirsin, erkeğe özel bazı özelliklerin olabilir. Ancak günün sonunda kadın gibi davranıyorsan kadınlar da sana kadınmışsın gibi davranır. Bu arada kişisel gelişim videolarını izlemen oldukça güzel. Ancak gelişimini farklı bir seviyeye sadece birkaç dakikada çıkarabilirsin. Gönenç Akademi'de gelişime açık ve destekleyici bir kardeşliğin yanında özenle hazırladığım kurslar da bulunuyor. Bu yüzden seni Gönenç Akademi'ye davet ediyorum. Açıklama kısmında en üstteki linke tıklayarak sen de hemen aramıza katıl. Orada da sana özel çekilmiş bir video seni bekliyor. Bu videoyu bitirdikten sonra onu da izlemeyi unutma. Yani düşünsene dışarıda gayler var ve gayler de kadın gibi davranıyor. Ve kızlar, hani birçok kız en azından işte benim gay yakın kankam olsun onunla beraber takılalımı söyleyebiliyor. Çünkü bu insanlara güven duyuyorlar. Çünkü onlara yanlış bir şekilde bakmayacağını biliyorlar. Çünkü o gay erkeklerin kız arkadaşlarından bir farkı yok. Ama sen gay bir erkek değilsin. Ama onlarla aynı kategoridesin. Bu yüzden en başta artık bu kız arkadaşına dışarıda buluşmayı teklif ederken ya işte nereye gitmek istersin hadi oraya gidelim demek yerine de ki bildiğim güzel bir pizzacı var, pizza yiyelim sen de gel. Akşam 8'de şu kafeye gidelim beraber olsun. Bir şeyler söyle ama bundan sonra planları sen yap. Mesela sağa mı gitsek sola mı gitsek ya da işte pizza yedik şimdi hangi kahveyi içsek? Gidip de orada ya işte sen hangisini istiyorsan ben de ondan alayım deme. De ki ben bundan içeceğim, şunun da tadı güzeldir sen de bunu dene. Kahvenin tadını bilmiyor bile olabilirsin. Tek bildiğin kahveyi sen içiyorsundur. Ona söylediğin kahve hakkında hiçbir fikrin bile yoktur. En azından bırak kız denesin. Beğenmiyorsa da gidersin dalganı geçersin. Dersin ki yani senin damak tadın kötü, sen bir şeyden anlamıyorsun.
En kötü ihtimalle bu olur. Ama eğer sen tüm kararları kadına bırakırsan, tamam da zaten kız grubu olarak bunu yapıyorlar zaten. Hiçbiri bir liderlik vasfı almıyor ve kadınlar olarak hep beraber tek bir akılla beraber gidiyorlar. Yani birisi karar vermiyor, birileri karar veriyor. Bir gün Ayşe veriyor, bir gün Fatma veriyor. Ancak her kadın etrafında bir erkek varken, en azından çekildiği bir erkek varken onun yanında beynini kapatmak ister. Der ki ben düşünmeyeyim. Zaten benim yanımdaki erkek, benim erkeğim bunu halletsin. Benim sevgilim, benim kocam. O benim yerime bunları halletsin. O bizim sonuçta liderimiz, ilişkideki lider. Nereye gideceğimize karar versin. Hani ben beğenirsem söylerim, beğenmezsem söylerim ama en azından onun fikrine güveniyorum. Onun liderliğine güveniyorum. Sen yanındaki kadına liderlik göstermiyorsun ki. Senin arkadaşınla bir yere gideceğiniz zaman ya işte sen nereye istersen orası olsun. Sen ne istiyorsan onu yapalım. Sen kızın ne istediğine çok fazla önem veriyorsun da senin istediğin ne olacak? Tamam hani belki kızın istekleri senin için çok önemlidir ama daha da fazla göz önünde bulundurman gereken şey senin isteklerin. Eğer sen o gün bir yere gitmek istiyorsundur ama kız istemiyordur. Önemli değil. O zaman diyeceksin ki hani ben bugün buraya gitmek istiyorum, bir sonraki de sen istediğin yere gideriz. Ama bugün buraya gideceğiz. Yani orayı görmek istiyorum, sana da anlatırım. Sevdiğim bir yerdir belki, güzel bir parktır, güzel bir kafedir. Ancak artık liderliği eline alma vaktin geldi. Yoksa etrafındaki herhangi bir kadın için kadın olmaktan farklı olmayacaksın. Dışarıda bazı yavşakları görmüşsündür. Bu erkekler giderler işte kızla bir iki konuşurlar falan. Kızların gözleri parlar, der ki oha işte ne kadar çok etkilendim şöyle böyle. Çocuk kızın numarasını Instagram'ını alır ve tüyer gider. Ve sen de dersin ki ulan bu yavşak gitti nasıl bu kızın numarasını aldı 5 dakikada. Sana şunu söyleyeyim. Üçüncü madde de bundan oluşuyor zaten. Korkakları kimse sevmez. Ve buna kadınlar da dahil. En başta niyetini belli edeceksin. Eğer sen bir kadına arkadaş olarak gidiyorsan ve daha sonradan bunu çevirme fırsatını arıyorsan, ulan bu kadın niye sana saygı duysun ki? Ya da en başta seni koyduğu arkadaş etiketinden niye sevgili etiketine dönüştürsün ki? Sen en başta korkaklık yaptın. Bu kadına karşı gidip dürüst olmadın. Kendin sinsi bir şekilde ya işte ben senin arkadaşın olmak istiyorum dedin ama tamamen farklı amaçların vardı. Sizin arkadaş olduğunuz günün ertesi günü o kız gelip seni öpmek istese dudağından buna izin verecektin. Yani bildiğin ikiyüzlülük yaptın. Peki sana şunu söyleyeyim. Başka kim ikiyüzlü davranır biliyor musun? Feminen erkekler. Eğer maskülen bir erkeksen, eğer ne istediğini bilen, eğer hedefleri olan ve liderlik etmesini bilen bir erkeksen gidip de kızların arkadaşı olmak için çabalamazsın. Eğer hoşlanıyorsan. Hoşlanıyorsan gider dersin ki ben senden hoşlanıyorum, ben seni beğendim, ben senden etkilendim. Telefon numaranı alabilir miyim, Instagram'ını alabilir miyim, bir ara kahve içebilir miyiz? Bir şeyler sorarsın. Gidip de ama ha işte ben senin arkadaşın olmak istiyorum. Düt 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 düt, hadi gel beraber dedikodu yapalım. Hadi gel bana makyaj yap. İşte ben de senin yanında bir kadın gibi takılayım demezsin. En başta ilk dakikadan itibaren bakışlarında bile, dokunuşlarında bile, konuşmanda bile karşındaki kadına çekildiğini belli edersin.
Ancak bunu belli etmezsen de muhtemelen 3 gün sonra, 5 gün sonra, bir hafta sonra bu kadının başka erkekleri gelip sana anlatmasına da şahit olursun. Yani özetle bundan sonra hiçbir şekilde sana yeterince değer vermeyen bir kadına karşı çok fazla değer vermiyorsun. Gelip sana diyorsa ki hadi gel ben sana dertlerimi anlatayım ama senin dertlerini dinlemiyorsa sen de dertlerini dinlemeyeceksin bundan sonra. Eğer sen bir yere çağırıyorsan ve sürekli olarak bahane uyduruyorsa bir daha çağırmayacaksın. Eğer Reels atıyorsan ve kadın gidip de buna iyi bir tepki vermiyorsa ya da görüldü atıp geçiyorsa ya da mesajına bile bakmıyorsa Reels atmayacaksın. Okulda sürekli sen konuşma başlatıyorsan konuşma başlatmayacaksın. İkinci olarak artık kadınların seni kadın gibi görmesinden çıkıp erkek gibi davranacak ve bundan sonra liderlik etmeye çalışacaksın arkadaşlığınıza bile. Bundan sonra ona korumacı tavırla yaklaşacaksın. Bundan sonra üçüncü maddede de olduğu gibi hoşlanıyorsan hoşlanıyor gibi davranacaksın. Bak en başta eğer şu anda bir arkadaşından hoşlanıyorsan bunu bir anda yapmak garip olabilir. Kız derken ne yapıyorsun lan sen, salak mısın? Çünkü arkadaş etiketi vardı ve artık sevgili etiketine döndürmeye çalışıyorsun. Ancak bunları yavaşça yapacaksın. Belki birkaç kez daha izin verirsin bir yerleri seçmesine ancak birkaç kezden sonra artık dersin ki hani buraya gidelim. Bu güzel olur, şöyle olur. Belki bir gün gelecek, gideceksin hesabı ödeyeceksin. Ve kız soracak hani niye ödedin? Normalde ödemiyorsun zarsurt. Ve diyeceksin ki hani şu anda param var o yüzden ödemek istedim. Benden sana jest olsun. Geçiştireceksin. Ya da mesela bir yere gittiğiniz zaman sandalyesini çekeceksin, centilmenlik olsun. Ancak küçük bir uyarım var. Diyelim ki sen bunları yaptın ve kız hala sana arkadaş gözüyle bakıyor. Yani herhangi bir adım yok. Hiçbir şekilde senden etkilenmiyor. Sen sandalyesini çektin, hesabı ödedin ama hala eskisi gibi. O zaman bunları yapmayı bırakacaksın. Bir kere denersin, iki kere denersin ama üçüncüden sonra bırakıyorsun. Çünkü birinci kuralı hatırla. Sen hiç kimseye orantısız değer vermeyeceksin. Sen orada ona karşı hoşlandığını belli ettin. Hiçbir kadın salak değil. Senin hesabı ödemenden de, sandalyeyi çekmenden de, konuşurken ona bakışlarından da anlarlar. Kadınlar emin ol, senden benden çok daha iyi bir şekilde mimikleri okuyabiliyor, çok daha iyi bir şekilde ses tonunu analiz edebiliyor. O yüzden işte acaba hoşlandı mı anladı mı deme. Hoşlandığını biliyor zaten. O yüzden hoşlandığını bildiğini varsayarak bundan sonra hareket et ve de ki ulan ben bu kadına bu kadar çok değer veriyorum, sevgilimmiş gibi davranıyorum ve hani birkaç tane adım atıyorum ama hala bana bir geri dönüşü yok. O zaman at çöpe gitsin. Yeni bir kadınla tanışırsın, yeni bir ilişkiyi sıfırdan inşa edersin ve kendine sıfırdan yepyeni bir tane ilişkide ve aynı zamanda da yepyeni bir sevgiliyle bulursun. En kötü anında bile en iyi hamleni yap.